Selamlar, merhabalar sevgili kardeşim. Ben Celal Hocanız. Kampımız bütün heyecanıyla devam ediyor. Bugün birazcık rahatlayacağız. Kolay bir ders, merak etme, ortaokulda da gördün. Şimdi bunların sebebini de sana anlatacağım. Ve kısa bir ders olacağına eminim. Vakit kaybetmeyelim. Hadi gel bakalım. on birinci gün diyelim. on birinci günde fiziksel ve kimyasal değişimleri anlatalım sevgili kardeşim. Evet, şimdi hemen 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 şöyle on birinci günde fiziksel ve kimyasal değişimlere başlayalım. Ne diyoruz? Şimdi fiziksel ve kimyasal değişimler. Fiziksel değişim nedir? Şimdi bak, biz öğrendik artık. H iki O molekülüyle H iki O molekülü arasında bu bağ kırıldığında ne yapıyor? Kaynıyor, işte eriyor. Bu bağlarla oluyor. Yani zayıf etkileşimlerle olan değişimler nedir? Fizikseldir. Biz ortaokulda görmüştük bunları. Şimdi sebebini anlayabiliyor musun arkadaşım? Anlamlandırabiliyor musun daha çok? Bak. Zayıf etkileşimlerin kopması ve oluşması ile bir maddenin sadece fiziki görüntüsünün değişmesine fiziksel değişim denir. Fiziksel değişimlerde yaşanan enerji değişimi kırk kilojülden küçüktür. Maddenin kimyasal, maddenin kimyasal özellikleri korunur. Şimdi su yine sudur eridiğinde, öyle düşün. Ee, istisna vardır, suyun e, buharlaşması kırk kilojülden büyüktür. Birazdan anlatacağız onu ama genellikle kimyasal değişimlerde kırk kilojül, özür dilerim. Fiziksel değişimlerde kırk, kırk kilojülden küçüktür enerji değişimi, tamam mı? Şimdi fiziksel değişimler dediğimizde şöyle örneklerini verelim. Hal değişimleri, işte katı sıvı gaz arasında ve bazı çözünme olayları, asitlerin ve bazların çözünmeleri hariç. Normal tuzların, bildiğimiz maddelerin suda çözünmesi. Tuz su, şeker su gibi. Bak, metallerin elektriği iletmesi. Hani bir metalde metalik bağ vardı, işte bunlar katyondu, elektron denizinde elektronlar hareket ediyordu ya. Ben size söylemiştim, güçlü de olsa metalin erimesi falan bunlar fiziksel değişimdir. E dolayısıyla metallerin elektriği iletmesi de kendine ait elektronların elektriği iletmesine, e, iletmesi ile olduğundan dolayı bu fiziksel bir değişim oluyor. Bak, kırılma olayları, camın kırılması. Küp şekerin toz şeker haline getirilmesi, yani ufalama olayları. Gökkuşağının oluşumu ışığın dalga boyunun kırılmasıyla olur. Işığın kimyasal bir tepkimesiyle değil. Mumun erimesi, yani her türlü erime olayı. Besinlerin dişler tarafından parçalanması, yani midemize gittikten sonra enzimler tarafından değil de ufalanarak e, parçalanması. Bitkilerden yağ, şeker ve esans eldesi. Bak, bitkiden biz şekeri nasıl elde ederiz örneğin? Şeker pancarından. Suya attım mı içindeki şeker suya geçer. O suyu da buharlaştırınca elinde şeker kalır. Yani kimyasal bir olay değildir. Bir reak- reaksiyon orada da yoktur arkadaşlar. Ve gelelim kimyasal değişime. İşte e, H iki O dersek mesela, şu güçlü etkileşimlerin, işte molekülün içinde atomları bir arada tutan bağların kırılıp oluşmasıyla bunlar oluyor. Yani güçlü etkileşimlerin koparak ya da oluşarak bir maddenin kimlik özelliklerini kaybetmesiyle gerçekleştirdiği değişimlere kimyasal değişimler denir. Bunlar da her zaman yaşanan enerji değişimi genellikle kırk kilojülden büyüktür. Madde kimyasal özelliklerini kaybederek tamamen yeni bir maddeye doluşur. Burada da genellikle yazmamızın sebebi sudur. Su da işte kırk üç bilmem kırk iki virgül yedi kilojüldü sıvı halden gaz hale geçmesi. Suya her zaman dikkat et. Böyle şeyler çıkacaktır zor kaynaklardan.
Kimyasal değişimlere örnek verir, verirsek bak sulu çözeltilerin elektriği iletmeleri iyonlar ile oluyor, tamam mı? Örneğin mesela tuzu suya attık, tamam mı? Şöyle attık. O zaman burada sodyum artı klor eksi iyonu varsa ben buraya elektrik verdiğimde A Y T kimya konularında elektrik göreceğiz biz. Burada aslında biz buraya elektrik verirsek işte e, buradaki elektriksel iletkenliğin şunların yarı tepkimeleri sonucunda, yani şu artıya biz o zaman katot diyeceğiz, eksiye anot diyeceğiz. Anot katot tepkimeleri oluyor burada. Hani öyle düşün, tamam mı? Bak metal elektriği iletirse fiziksel, sulu çözelti elektriği iletirse kimyasal olmuş oluyor. Bak yemeklerin pişmesi, hani geri döndüremeyeceğin olaylar, öyle düşün. Bir bileşiğin kendini oluşturan elementlere ayrışması mesela böyle bir reaksiyonla bir sodyum klorürü sodyum artı artı bu çözünmeydi. E, sodyum klorür bak katısını sodyum katısına artı klor gazına çevirebiliriz. Bunları on ikinci sınıf konularında elektrikte anlatacağım size, tamam mı? Yanma olayları, kağıdın yanması, bak asit ve bazların suda çözünmesi kimyasal bir tepkimedir. Suyla olan bir tepkimedir sevgili kardeşim. Coğrafyada da duyarsınız kimyasal çözünme, fiziksel çözünme diye. Bak demirin paslanması, paslanma olayları yanma olayıdır. Demirin oksijenle olan tepkimesidir, tamam mı? Ee, mesela bu tepkimeyle demir iki oksit oluşur. Gümüşün kararması yine gümüşün oksitlenmesidir. Tamam mı? Gümüş yandı, paslanma gibi bir şey aslında bu da. Ee, gümüş oksit dedik. Var mı sıkıntı? Besinlerin bak çiğneyerek fiziksel ama mideye gitti. Enzimler de var. Onlarla tepkimeye girip sindiriliyor. Enzimler tarafından parçalanarak sindirilmesi de ne olmuş oluyor sevgili kardeşim? Tabii ki de kimyasal bir değişim olmuş oluyor. Bunu bilelim diyoruz. Bak suyu hep hatırlattım size. Suyun sıvı halden buhar haline geçmesi sırasındaki yaşanan enerji değişimi kırk kilojülden büyük olmasına rağmen fiziksel bir değişimdir. Bu durumun sebebi sudaki hidrojen bağları. Hidrojen bağını öğrendik. Normalden daha güçlü diye. İşte bu durum onun buharlaşmasının enerji değişiminin kırk iki virgül yedi kilojül olmasına, yani kırk kilojülden daha büyük olmasına sebep oluyor. Ama yaşanan enerji değişimi sonuçta hal değişimi. Bunlar da fiziksel değişimler diyoruz sevgili kardeşim. Bak şimdi. Hava yastığının açılması. Bak şimdi bu bir kimyasal tepkimedir. Yani sodyum azit oluşur. Sodyum tepkimeye girer ve bir gaz çıkar açığa. O gaz ne olur? Kimyasal bir tepkime sonucu açığa çıkar. Kimyasal değişim. Ekmeğin küflenmesi. Bakterilerin ekmeği değiştirmesi kimyasal bir olaydır. Güçlü etkileşimler vardır orada, yeni maddeler oluşur. Şeker pancarından şeker. Ne dedik? İşte şeker pancarına şeker attık. Bak bu fiziksel bir olaydır. Tamam mı? Fiziksel değişimdir. Ee, şeker pancarının içindeki şeker suya geçer. Onu da buharlaştırınca elimizde şeker kalır. O mantıkla düşün. Camın yüksek sıcaklıklarda eritilmesi. E hal değişimidir. Cam yine cam. E dolayısıyla bu fizikseldir. Gümüşün kararması gümüşün oksijenle olan tepkimesiydi arkadaşlar. E dolayısıyla bu kimyasal olacak. E, magnezyum bromür çözeltisinin elektriği iletmesi. Bak sulu çözeltilerin elektriği iletmesi neydi? Kimyasal. Değil mi? Metallerin elektriği iletmesi fizikseldi. Açıkta kalan ekmeğin bozulması yine kimyasal bir reaksiyondur. Ekmeği geri elde edemeyiz artık.
Bakır telin elektriği iletmesi metallerin elektriği iletmesi anlamındadır. Bu da fiziksel bir olaydır dedik. Gel bakalım şimdi örnek bir diyelim. Fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Fiziksel olaylarda yaşanan enerji değişimi kırk kilojülden küçüktür. Doğru. Kimyasal değişimlerde maddenin formülü aynı kalır. Kimyasal değişimde H iki O gitti H üç O oldu diyelim mesela, tamam mı? E, art. E, dolayısıyla burada formül aynı kalmaz yani. Maddenin iç yapısı değişiyor. Yanlış. Bütün çözüm olayları fizikseldir. Hayır, asitle bazların suda çözünmeleri kimyasaldır dedik. Normal mesela sodyum klorürü attık suyun içerisine. Tamam mı? Sodyum artı artı klor eksi şeklinde ayrışacak dedik. Bu fiziksel. Ama mesela H C L'yi ben şöyle göstereyim. Yine suya attığımda H artı artı C L eksi şeklinde gösteririm ama aslında olan şudur bak. H C L suya geldiğinde H iki O'ya şöyle hidrojenini suya verir. Ondan sonra buradan klor eksi artı H üç O artı olur. Bu asidin suda tepkimesi. Bazlar da böyle, yani hepsi fiziksel değildir. Doğru seçeneğim A seçeneği demiş oldum sevgili kardeşim. Geldim örnek ikiye. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bak ben bu gazı suya atmışım. X artı suda ve Y eksi suda olmuş. Bu suda çözünme. Suda çözünme. Bu ne demek? Fiziksel. Fiziksel. O zaman fiziksel bir çözünmedir. Madde iyonlarına ayrışmıştır. Evet, şey gibi düşün. Yukarıda yazdık ya, sodyum klorür gitti. Sodyum artı artı klor eksi dedik. Doğru. Büyük müdür? Hayır. Bu çözünme olayı fiziksel bir değişimdir. Yani A küçük kırk kilojül diyeceğiz sevgili kardeşim. Yanlış. Doğru seçeneğim ne dedim? C seçeneği bir ve iki dedim arkadaşım. Gel bakalım, gel bakalım. Örnek üç. Aşağıda verilen değişimlerden hangisi güçlü etkileşimler ile gerçekleşmez? Yani kimyasal değişim değildir diyor. Kimyasal olmayacak. Sütten yoğurt eldesi mayalama olayıdır. Reaksiyon vardır orada. Bakteriler sütü sütlükten çıkartıp yoğurt yapar. Kağıdın yanması kimyasaldır. Tuzlu peynirin tuzunun azaltılması. Bunu suyla yaparız. E, su tuzlu peynirin tuzunu çözer. Suyu da e, süzeriz. E, dolayısıyla bu fiziksel bir olaydır. Soru benden bunu istiyordu. Yemek yaparken soğanların pişirilmesi, her türlü pişirme olayı maddenin iç yapısını değiştirir. İnşaat yapımında yerine dökülen betonun donması. Bak, betonun donması. Anladın mı? Oksijen olan kimyasal bir reaksiyondur. O yüzden bu da kimyasaldır. Doğru seçeneğim burada C seçeneği demiş olacağım sevgili kardeşim. Geldim dördüncü soruya. Yukarıda verilen olaylardan hangisi zayıf etkileşimlerin oluşup kırılmasıyla gerçekleşir? Yani ne diyor? Fizikseldir diyor. Fiziksel bir olay. Bak, tuzlu sudan suyun buharlaştırması, hal değişimi olayı, su buharlaşıyor, fizikseldir. Kışın araba camının buğulanması, yani suyun hal değiştirmesi, sıvılaşması anlamına gelir. Doğru. Trafik kazalarında hava yastığının açılması. Hayır, hava yastığı açılırken kimyasal reaksiyon sonucu bir gaz açığa çıkar dedik biz. E, dolayısıyla şak diye birden biz korunmuş oluruz o hava dolu şeyle. E, dolayısıyla burada doğru seçeneğim B seçeneği demiş oldum.
Geldik örnek beşe. A tepkimesi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yukarıdaki tepkime ile ilgili diyelim. Ee, şimdi bak A kilojül vermişim, sıvı halden gaz hale geçmiş. Hatırlarsak burada bir istisna vardı. Bu kırk iki virgül yedi kilojüldü. kırk, kırk kilojülden büyük. A kırk kilojülden büyüktür diyor. Doğru ama fiziksel bir olay. Hal değişimi. Fiziksel. Bakalım şimdi fiziksel bir değişimdir. Doğru. Bu değişimde H iki O molekülleri arasındaki hidrojen bağları etkindir. Evet, fiziksel değişimlerde moleküller arasındaki bu zayıf etkileşimler etkin oluyordu. Suda da hidrojen bağları vardı. Doğrudur. O zaman E seçeneğim doğru seçenek demiş oldum ve geldim son iki soruma sevgili kardeşim. Bak N H üç ve H iki O bileşikleri arkadaşlar, amonyak bu arada bir bazdır. Unutma, tamam mı? Bileşikleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Aralarında oluşan karışımda dipol dipol etkileşimleri ee, bulunur diyor. Şimdi dipol dipol etkileşimleri bulunur. Bir soru işareti koyalım. H iki O ve N H üç arasında kimyasal bir reaksiyon meydana gelir. Bazların suya atılması kimyasal bir olaydı. Doğrudur. Karıştırdıklarında hidrojen bağları oluşur. Evet, hidrojene bağlı azot, oksijene bağlı hidrojen. F O N'ye bağlı hidrojen var ikisinde de. Dolayısıyla karışınca da hidrojen bağları oluşur. Doğrudur. Birbirleri içerisinde iyi çözünürler. Evet, ikisi de hidrojen bağları olunca en iyi çözünüyordu. Ayrıca polardır iki yapıda. Polar poları çözer. Karıştırmaları ile fiziksel bir değişim meydana gelir diyor. Hayır, kimyasal bir değişim meydana gelir. Aslında bazıların çözülmesi kimyasaldır. O zaman, o yüzden buna doğru dedim. E seçeneğine yanlış dedim sevgili kardeşim ve geldik ve geldik. Dersimizin son sorusuna inanamıyorum. on bir dakika olmuş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Örnek yedi. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin su ile karışması sonucu kimyasal bir değişim meydana gelir? Bak şimdi. Bu çok güzel bir soru. İlerleyen kısımlarda detaylı göreceğiz. Önden vermek istedim. Bak. Hocam O H gördüm ben burada. Ben bunu suyla karıştırdım. Oksijene bağlı hidrojen. Suda da oksijene bağlı hidrojen var. Burada hidrojen bağı oluşur. Kimyasal bir reaksiyon yoktur. Şimdi kalsiyum klorür bir tuz. Tamam, suya attım. İyonik bir madde, polar bir maddede çok iyi çözünürdü. Burada da kimyasal bir olay yok. Bak bu da buna benziyor zaten, anladın mı? Bunda yoksa bunda da yok. Bunda da hidrojen bağı var. Biraz daha molekül büyük. E dolayısıyla burada da yok. Fiziksel bir reaksiyon değil. Sodyum klorürü kaç defa yazdık fiziksel bir olaydır diye. Değil mi? Suda çözünmesi bu şekildedir. E, o yüzden burada yok. Bak. Ametallerin oksijence zengin olanları asidik karakterlidir diyeceğiz. Tıpkı asitlerin bazıların suda çözünmesinin kimyasal olduğu gibi burada reaksiyon kimyasal olur. Karbondioksit ben suya attığımda tamam şöyle bir şey olacak. Ee, H iki C O üç hidrokarbonik asit ya da karbonik asit, tamam mı? Ee, burada unutma, ametallerin oksijeni fazla olanı suya atılırsa yeni bir madde oluşur. O da asittir. Bu madde de asittir. Nerede göreceğiz detaylı olarak? Asitle bazlarda göreceğiz. Ama unutma, kar, kimisi şöyle yazıyor bak. Karbondioksiti hocam ben suyla karıştırdım. İşte su polar bir madde. Su polar. Karbondioksit apolar bir madde. Apolar. Polar apolar. Dipol. İndüklenmiş dipol.
Değil kardeşim. Değil. Tamam. Bunların arasında reaksiyon oluyor. E, dolayısıyla burada doğru seçeneğim B seçeneği demiş oldum. Bitirdik sanırım. Ve geldim yeni bir üniteye. Arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimler, yani üçüncü ünite bitti. Üçüncü üniteyi bitirdik. Ne yapalım? Hadi gel bakalım takvimimize. Bakalım sevgili kardeşim. Biz ne yaptık? Bugün on birinci gündeydik. Daha rahat bir konu işledik. O zaman on birinci günde fiziksel ve kimyasal değişimlere tikimizi atalım ve on ikinci günde görüşmek üzere diyelim sevgili kardeşim. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili kardeşim.